Hasan Ceran'la Cumartesi Sohbetlerinden herkese merhaba. Bu hafta yine farklı bir konuyla karşınızdayız. Hasan Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu yabancılara konut satışı Türkiye'de bugünkü şartlarda ne durumda? Daha sonra sizin tecrübelerinize döneceğiz.
Sondan başlayayım cevabınıza.
Evet.
Eski ivmesini kaybetmiş durumda. Yani satış oranlarına baktığınız zaman e, ilk yıllara göre inanılmaz derecede azaldı. Ama hala ülkemiz tercih ediliyor mu? Elbette tercih ediliyor. İlk başladığı dönemde Türkiye Avrupa'da yatırım yapılan, yapılacak ülkelerin beşinci sırasındaydı gayrimenkul anlamında. Ben de bu bilgiyi bir toplantı esnasında satın aldım diyelim. Şöyle ki bir toplantıya katıldım. Bu toplantıda kamu vardı, yüklenici vardı, inşaat firmaları vardı, bizim gibi bu işi pazarlayan firmalar vardı. O zaman gayrimenkulle ilgili konu diğer yatırımlarla ilgili bir sınır vardı. bir milyon doların üzerinde gayrimenkul satışı gerçekleştirdiğinizde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı eğer koşullar uygunsa olabiliyordunuz.
Bu bahsettiğiniz sene kaçtı?
Yanılmıyorsam iki bin on sekiz yılında bu olay oldu. Ben de bu bilgiyi değerlendirdim açıkçası. Neler yapılabilir, nasıl yapılabilir? İşte Amerika'da yeşil kart uygulaması var biliyorsun, Green Card uygulaması. E, Avrupa'da bu konuyla ilgili öne çıkan ülkeler vardı. Bunlar bu vatandaşlık hizmetlerini nasıl yapıyorlar? Nasıl bir uygulama var? Bunları irdeledim. Ondan sonra bununla ilgili bir takım çalışmalar yaptım. Ben zaten bir işi başlamadan önce mutlaka planlama safhası bende bayağı yoğun olur. O beş N bir K'yı çok fazla kullanırım bütün işlerimde. Dolayısıyla bunu yaptığımda da Türkiye'de, Ankara'da ve İstanbul'da iki tane firma buldum. Bu firmalar vatandaşlık işlemlerine aracılık yapılan firmalardı. Gittim bu firmalarla konuştum. Nasıl yapıyorsunuz bu işleri diye. Ondan sonra onlardan da geri dönüşler aldım. Sonra empati yaptım. Ben Türk vatandaşıyım. Yabancı bir ülkeye gidiyorum. Bu yabancı ülkeye gittiğimde gayrimenkul yatırımı yapacağım veya ikamet için gayrimenkul alacağım veya o ülkenin vatandaşlığına tabi olacağım. Ben neler yapmalıyım? Kafamda binlerce soru işareti oluştu. Ha dedim ki empati yaptım ya. Bizim ülkemize gelen yabancılar da aynı şeyleri düşünüyorlar. Neye ihtiyaçları var? Güvene ihtiyaçları var. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi biz herkesi Türk kanunlarına göre veya Türk işte medeni kanununa göre, Türk borçlar kanununa göre veya işte tapu kanununa göre vesaireye göre veya Türkiye'deki örf ve adetlere göre veya Türkiye'deki literatüre göre adapte etmeye çalışıyoruz ama o insanların, her ülkenin kendine göre bir ticari kültürü var, ticari adetleri var veya anlayışı var veya kültürü var. Dolayısıyla ülkeler arasında da baktığımda inanılmaz derecede ayrılıklar var. Ama hepsinin temel noktada buluştuğu yer ne? Güven.
Hemen bu konuyla ilgili doğru bilinen yanlışlar ve yanlış bilinen doğrular vardı. Bunların hepsini listeledim. Mesela örnek veriyorum. Vatandaşlık satıyoruz diyorlardı. Vatandaşlığı kimse Türkiye'de satabilir mi? Satamaz. Dolayısıyla bizim işimiz gayrimenkul satmak. Gelen müşterilere biz vatandaşlık değil gayrimenkul satıyoruz. Bir kere en büyük yanlış bu. Çünkü vatandaşlık verme yetkisi kanunlarla Cumhurbaşkanlığı makamına verilmiş. Ve herkes vatandaşlık noktasında da belli kurumlar irdeliyor. Yanlış hatırlamıyorsam on sekiz kurumun incelemesinden geçtikten sonra vatandaşlık işlemi veya ikamet işlemleri gerçekleşiyor. Dolayısıyla insanlara sizin yalan söyleyip bu gayrimenkulü aldığınızda veya yanlış konuştuğunuzda bu gayrimenkulü alırsanız garanti size vatandaşlık deme şansınız yok. Bir ikinci konu da bu konuyla ilgili insanlardan inanılmaz derecede fiyat talep ediyorlardı. beş bin dolar, yirmi beş bin dolar gibi rakamlar. Halbuki bunun böyle çok böyle bir masrafı da yoktu. Bunu tespit ettim. O insanların iyi niyetini suistimaller vardı.
Suistimal ediyorlardı.
Öncelikle bunun önüne geçmek gerekiyordu. Ben olsam neye ihtiyacım olur düşündüğümde de mesela dedim ki ya benim elimde bir rehber olsa A'dan Z'ye Türkiye'de gayrimenkul yatırımı ile ilgili neler yapmam gerektiği bana anlatılsa veya bir başvurabileceğim bir rehber olsa mükemmel olurdu dedim. Ve ben bunu A'dan Z'ye böyle yabancılara gayrimenkul yapı adı altında rehber oluşturdum.
Herhalde bu Türkiye'de bir ilk.
Evet ve bunu yedi dile çevirdim. Ve bana temas eden gayrimenkul alımı ile ilgili satış ofislerimize gelen kişilere dedik ki bizden gayrimenkul alın veya almayın. Bu size Türkiye'deki gayrimenkul yatırımı veya gayrimenkul alımı veya vatandaşlıkla ilgili bütün konuları içeren bir rehber. Buyurun bu rehberi size hediye ediyorum dediğimde insanların inanılmaz derecede yüz ifadelerinden mutlu ve memnun. Sağ sonra da bunları zaten ifade ettiler. E, aracılık hizmeti dedim. E, aracılık hizmetinde de ne oldu? Bir hukuk firmasıyla anlaştım. Dedim ki asla yabancılardan bu vatandaşlık hizmetleri için herhangi bir bedel almayacaksınız. O hizmeti ben satın aldım ve bunu benden gayrimenkul alan kişilere bunu ücretsiz olarak sundum. Bunun yanı sıra başka güven tesis etmek amacıyla da zaten biz projelerde hizmet bedellerimizi satıcıdan alıyorduk. Yabancılardan hiçbir şekilde gayrimenkul satışıyla ilgili bir hizmet bedeli almadık. Bu da güveni açıkçası pekiştirdi. E ne oldu? O güven duygusuyla inanılmaz derecede işte o kırk sekiz ülke vatandaşının olmasının esprisi referanslarla oldu. Elçilikler bile bu konuyla ilgili referans göstermeye başladı.
Yani kırk sekiz ülke vatandaşına e, gayrimenkul satışı gerçekleştirdiniz.
İşlem gerçekleşti.
Tamamen hukuksal hizmetler, diğer danışmanlık hizmetlerinde de hiçbir şekilde ücret talep etmediniz. Herhalde bu rehber oluşturduktan sonra bu kırk sekize bir anda ulaşılmadı.
Yavaş yavaş yükseldi.
E, elbette bu konuyla ilgili bir web sitesi kurduk. Bu web sitesinde bu A'dan Z'ye yazılı olan rehberi aynı zamanda onun içinde insanlara bu konuyla ilgili sıkça sorular noktasında da bir hazırlık yaptık. Bu da aynı şekilde o web sitesi de yedi yılda yedi dilde yayınlandı. Bir de zaten insanların ortak dili dünyada İngilizce. Çoğu da insan İngilizce ihtiyaç duyduğu için İngilizce yaptık. Ama Körfez ülkelerinden gelenler işte İran'a Farsça, Körfez ülkelerinden gelen Arapça, Çince bile, Almanca, Fransızca, Rusça, bunların hepsini bu dillere çevirerek Türkiye'de ihtiyaç duydukları işte yasaklar nedir, vergi mevzuatı nedir, kiraya verdiği gayrimenkulünden nasıl gelir edecek, bu geliri nasıl vergilendirecek gibi gibi birçok detayı hem o rehberde, yazılı rehberlerde hem de web sitemizde bunları anlattık.
Şimdi tabii bunları yaparken bir yola başladınız, bir kendi isminizi de duyurmanız da gerekiyor. Yani biz bu işi yapıyoruz, size bir ücretsiz rehber oluşturduk, ücretsiz hukuk danışmanlığı, ücretsiz sosyal danışmanlık veriyoruz. Ama bir noktada da kendinizi duyurma noktasında, onları anlatma noktasında da izlediğiniz yollar vardır muhakkak.
E tabi işte söylediğim gibi zaten bu işi yaptığınız zaman insanlar yabancı bir ülkeye geldikleri zaman, mesela örnek veriyorum, Araplar Türkiye'ye geldikleri zaman mutlaka bir kanaat önderine başvururlar. O kanaat önderinin söyledikleri güven duyarlar. Onun referansı olduğu zaman işte buradan alışveriş yapabilirsiniz, bu hizmeti biz daha önce yaptık diye. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi biz yaptığımız işleri paylaştık. Sonuçları paylaştık. Pasaportlarını, kim yeni kimliklerini verirken bu konuyla ilgili müşteri memnuniyetleri aldık. Sitelerimize bunu yerleştirdik. Tabii insanlar nitelikli bilgi alabilmek için de bu tarz yerlere bir de ayrı bir çalışma yaptık. O ülkelerde bu konularla ilgili bizimle çalışan çözüm ortakları bulduk. O çözüm ortakları da bize aslına bakarsanız tavsiye ettiler. Yani İran'da bir çözüm ortağımız, Tahran'da, Tebriz'de veya işte Irak'ta, Bağdat'ta, Kerkük'te çözüm ortaklarımız vardı. Ya da Türkiye Cumhuriyetlerde, bizim Avrupa'daki vatandaşlarımızın ağırlıklı olduğu bölgelerde de bu konuyla Rusya'da dediğim gibi bir takım çözüm ortaklarımız vardı. O çözüm ortaklarımız da bize güvenilir bir yapı oldukları için onlar da bize yönlendirmeler yaptı.
Ya anladığım kadarıyla bir e, empati kurma burada çok önemli. E,
Ben olsaydım ne yapardım? Yani yabancı bir ülkedesiniz, hiçbir şey bilmiyorsunuz, eğitim sistemini bilmiyorsunuz. Yani şöyle şimdi vatandaşlık dediğiniz zaman o ülkenin tabiatına geçiyorsunuz ve burada yaşamaya karar vermişsiniz. Ülkenizden gelmişsiniz, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Çocuğunuzun okul probleminden hastaneye kadar bir takım şeyler hayatınıza yeni girmiş. Ülkenizde farklı bir yaşam tarzınız varken burada Türkiye'nin kanun ve mevzuatlara uygun bir hayatı seçiyorsunuz. Dolayısıyla nasıl bizde gayrimenkul almak insanların hayatında en önemli olgulardan bir tanesi ise e onlar için de aynı şey geçerli. Onlar da gayrimenkul alırken ülkesindeki sisteme göre düşündükleri, yani bir İranlı gibi, bir Rus gibi, ne bileyim bir İngiliz gibi düşündükleri için, bizim gibi Türk mantığıyla düşünemedikleri için biz bunlara bir rehber olmak gerektiğini düşündüm ben. O yüzden empati yaparak da Bunu nasıl farkındalık yaratabiliriz'e getirdim. Evet, en önemli şey de bunu bütün ülkelerin en büyük problemi güvendi.
Şimdi bu tecrübenin oluşması için neler gerekiyor bize? Böyle sizi izleyen bir gayrimenkul danışmanı aynı şekilde bir yol izlemek istese ne yapmalı?
Şimdi her şeyden önce çok iyi etüt etmeniz lazım. Yeni bir iş alanı bu. Yeni bir iş alanında bakın biraz önce dedim ki bu işi yapanları inceledim. Farklı ülkeleri nasıl yapıyorlar, prosedürleri nasıl inceledim. Benim ülkemde kanun ve mevzuatlar nereye kadar bu işi destekliyor inceledim. İşte Göç İdaresi Başkanlığı ile gittim. Bunlarla ilgili istişare yaptım. Nasıl olmalı? Tapu müdürlükleriyle görüştüm. Tapu işlemleri nasıl yapılacak? Bunun prosedürü nedir? Yazılı bir materyal var mı? Bunlarla ilgili bir öncelikle sıkı bir planlama yaptım. Ondan sonra da yol haritası belirledim ve eyleme geçtim. Eyleme geçerken de biraz önce örnekleri verdim. Yani sistemde ne eksik? Bu insanlar ne arıyor da bulamıyor? Veya bu insanlar ne düşünüyor da o düşünceleri gelmiyor? Hakikaten çok inanılmaz bir bilgi kirliliği vardı. Zaten önce doğru bilinen yanlışlar, yanlış bilinen doğrular vardı. Yani o insanların kafalarındaki tereddütleri, soru işaretlerini hem yazılı hem de görsel hale getirdim. Dedim ki bizim ülkemizde evet mesela soruyordu insanlar, askerlik yapacak mıyım vatandaş olursa?
Evet.
Veya işte ben gayrimenkulü aldım, e bir sene sonra satabilir miyim? İşte ben gayrimenkulü aldım, bunu kiraya verir miyim? E gayrimenkulü aldım, vatandaş oldum, Türkiye'de ikamet etmek zorunda mıyım? Yani birçok teknik konular vardı. Hukuki konulardan tutun da, tabii bunları alırken de hukuki departmanlardan destek aldım. Dedim ya, bütün her şeyi araştırıp bir havuz oluşturdum. Bu havuzu da rehbere döktüm. Dolayısıyla o insanların kafasında soru işaretleri sorduğumda açık bir konu kalmadı. Ama bu nereden başladı? Ben olsaydım ne yapardımdan başladı. Ben olsaydım nasıl hareket ederdimden başladı. Şimdi şöyle, benim bir alışkanlığım var. Ben ne iş yaparsam yapayım beş N bir K uygulamasını mutlaka uygularım. Ve sonuç itibariyle de bunun da çok faydasını gördüm. Yani baktığınızda hakikaten kim neyi ne zaman nasıl yapacak, bunlar önemli. İşte bunları dediğim gibi bir bilgi dağarcığında topladım. Tabiri caizse hep söylediğim bir şey var ya, biz bilgiyi pazarlıyoruz diye. O bilgiyi pazarladım. Bu bilginin sonucunda da evet çok iyi bir kere dostane ilişkiler kurdum. Hala görüşüyoruz. Mesela hala o sonuçları takip ediyoruz. Hala o insanların gayrimenkulleriyle ilgili alışveriş yapabiliyoruz. Bunu sadece vatandaşlık olarak da düşünmemek lazım. Gayrimenkul yatırımından düşün, söz ediyorum. Yani insanlar bir sanayi arsası alabilirler. Bir işte güneş enerjisiyle ilgili bir tarlaya ihtiyaç duyabilirler. Yani sadece vatandaşlık olarak algılamadım bunu ben. Türkiye'de gayrimenkul yatırımını algıladım. Mesela illerin kalkınma ajansları vardır. Ben Ankara Kalkınma Ajansı'na gittim.
Dedim ki benim broşürüm bu. Ben bunu yapıyorum. Eğer size bu tarzda bir gelişme olursa ben gayrimenkul noktasında size fayda sağlayabilirim dedim. Şimdi oraya gittim dedim, memur dedi ki ya bu kadar zaman geçti, kimse bana böyle bir teklifle gelmedi. Siz bunu nasıl düşündünüz? İşte bu aslına baktığınızda ülkenin bir politikasıydı o zaman. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ajansı var biliyorsunuz.
Evet.
Aynı bizim yaptığımızı onlar çok daha büyük montanlı yapıyorlar. O siteyi takip ettim. Neler yapıyorlar? Nasıl bir yol haritası izliyorlar? Aynen dediğimiz gibi yabancılara dönük büyük yatırım anlamında. Neden Türkiye'ye yatırım yapmalısınız? Hangi bölgede yatırım yapmalısınız gibi bir takım bilgileri veriyorlar. Yani o bilgileri derleyip topladığımda ben kendi işime adapte ettim.
Hala görüştüğünüz kişiler var mı o, o noktada?
Şöyle tabii ki var. Hala hizmette devamlılık esastır biliyorsunuz. Mesela almışlar kiraya vermeye bizim ekibimiz devam ediyor. Veya vergi ile ilgili konuları var. Veya üç yılları bitmiş. üç yıl sonra artık Türk kimliği almışlar. üç yıl bittikten sonra biliyorsunuz üç yıl bitmeden satarlarsa şayet vatandaşlarını kaybedebiliyorlar. üç yıl bittiği zaman da bu gayrimenkulün artık yeni kimliklerine adapte edilmesi lazım. Yani yeni bir tapunun çıkması lazım. Mesela bu da bir hizmet. Bu hizmeti de devam ettiriyoruz.
Evet.
Yani satış sonrası hizmetler halihazırda devam ediyor. Öyle enteresan şeyler geliyor ki ya işte benim çocuğum okula yazılacak. Hangi okulu tavsiye edersiniz diyor. Veya eşi hastalanmış veya işte yakını kanser tedavisi görüyor. Ya Hasan Bey, burada tavsiye edebileceğiniz veya bizim ekibimize tavsiye edebileceğiniz bir hastane var mı diyor. Hatta ilginçtir. Bu konularla ilgili de iş ortaklığı teklif edenler oldu bize. Ama bizim işimiz gayrimenkul. Biz bir tane doğru bildiğimiz bir iş var. O doğru bildiğimiz işi de daha iyi nasıl yapabiliriz'i çıkartmak zorundayız. Hastaneyle ilgili olduğu, eğitimle ilgili olduğu birçok konuda danışmanlık hizmeti noktasında da ortak çalışma teklifleri bile geldi. Dolayısıyla bazı milletler, isim vermeyeyim, çok güvensizdirler. Yani onlar için güven çok önemlidir. Bir gayrimenkulü alacakları da var. beş defa, yedi defa geldikleri olur. Anlatırsınız bir daha gelir, anlatırsınız bir daha gelir. Başka sorular sorur, o rehberi verseniz de, görseli görse de. Mesela hukukçu. Biz satış başlamadan önce hukukçularla bir araya getirirdik. Derdik ki bizden sonra artık işiniz bu arkadaşlarla. Bundan sonra bütün evraklarınızı veya ülkenizden getireceğiniz bütün dokümanları bu arkadaşlarla paylaşacaksınız. Finali bizimle görüşeceksiniz. Dolayısıyla bu bir aslına baktığında iş modeli. Artı çözüm ortaklarımız var. Çözüm ortaklarının da iyi olması lazım. Çözüm ortakları da etik davranış biçimi sergiliyor olması lazım. Çünkü neden? Siz ön plandasınız. Sizin arkanızdaki çözüm ortaklarını tanımıyorlar. Yani hizmet aldığınız insanların veya kuruluşların da sizin verdiğiniz hizmeti zedelememesi lazım. Sizin verdiğiniz hizmete güven katkısı sağlamaları lazım. En sonunda da işte hukukçuyla konuştukları zaman da ha, diyorlardı ki tamam artık ben bir Emin ellerdeyim, kendime emanet edebilirim ve buna göre de işlem gerçekleştiririm. Bu çok önemli. Dolayısıyla yapı bu.
Peki Hasan Bey, ne tür gayrimenkul satışı gerçekleştirdiniz daha fazla?
Sattığınız gayrimenkulün de getirisinin, o insanların beğenisine sunduğunuz gayrimenkulün de niteliği önemli. Dolayısıyla biz hep nitelikli gayrimenkuller pazarladık. Bu konutta da oldu. Mesela Ankara'nın en büyük rezidansları ve ilk rezidanslarından bir tanesini pazarladık. üç yüz altı tane bağımsız bölüm vardı mesela konut anlamında. Ticari gayrimenkul noktasında da aynı şekilde. Şimdi bazı yerlerde yabancılara satılamaz kaydı vardır. Yabancılara gayrimenkul satamadığınız bazı lokasyonlar vardır. O lokasyonlardan gayrimenkul satışına başladığınızda zaten tapudan dönersiniz. Onun için satacağınız gayrimenkulün de niteliği, getirisi, analizlerinin çok iyi yapılıp, yani biraz önce başladık konumuzun başlangıcında dedim ya, ben <laughs> gayrimenkul danışmanı değilim de bir oraya yabancı bir ülkeye gittiğimde yatırım yapan veya işte bu söylediğim hizmetleri satın alan biri olarak nelere dikkat etmeliyim de e, gayrimenkul de en önemli nokta. Yani bu gayrimenkulde ben oturabilir miyim? Bu gayrimenkulün tapusu var mı? Bu gayrimenkulün işte kat mülkiyeti var mı? E, bu gayrimenkulün vergi veya yasal noktalarda herhangi bir problemi var mı? E, hukuki bir sıkıntısı var mı? Şimdi e, siz gayrimenkul danışmanlarına sonradan çıktı bazı şeyler mesela. E, değerleme raporları istendi. S P K lisanslı e, gayrimenkul değerleme firmaları e, değerleme yaptılar. Ama buna gelinceye kadar bunlar da yoktu. Türkiye'de aslında bu konuyla ilgili baktılar. Muazzam bir hani suistimale açık gidiyor bu konu. Dediler ki devlet el koydu bu işe, bir dakika dedi. Yabancılarla ilgili satış böyle olacak. Dolayısıyla gayrimenkul de önemli burada. Ee, onun için dediğim gibi ofis, e, parakende dediğimiz dükkan, tarla, ondan sonra arsa, e, konut, bunların hepsinin gayrimenkul satışları geldi. Ama e, orana soracak olursan da e, yüzde seksen beş yüzde doksan arasında da konut satışı gerçekleşti.
Sizi izleyen şu an bir gayrimenkul danışmanı işte yabancılara Türkiye'de gayrimenkul satışı noktasında uzmanlaşmak istiyor. Ona ne tavsiye edersiniz veya nelere dikkat etmeli veya bu işe nasıl başlamalı?
Çok teşekkür ediyorum bu soru için. Şimdi bizde kervan yolda düzülür veya hallederiz abi diye bir takım tabirler var. Bizde hallederiz abi yok. Veya kervan yolda düzülmez. Siz öncelikle yapacağınız işe bir kere saygınız olacak. Yapacağınız işi çok iyi bileceksiniz. Yapacağınız işi sizden başka daha iyi kimse bilmemeli. O kadar konuya vakıf olmalısınız ki işte biraz önce söylediğim gibi kanunları, diğer detayları, her şeyi öğrenmelisiniz. Yani bir soru işareti kalmamalı. Her şeye vakıf olamayabilirsiniz. Mükemmel olamayabilirsiniz. Hizmet satın alacaksınız. Ne dedim? Hukuk biriminden satın aldık.
Hizmet satın aldık. Niye? Çünkü onların işi bu. Ben her şeyi bilemem. Ben her şeyi takip edemem. Benim işim gayrimenkul. Biraz önce de ifade ettim ya. Birçok iş kolundan bize iş teklifi geldi. Dedim ki hayır. Ben gayrimenkul satıcısıyım veya gayrimenkul pazarlıyorum. Sonuç itibariyle bir kere çok iyi planlama yapmaları gerekiyor. Hallederiz abi mantığı değil. Kervan yolda düzülür mantığı değil. Tam tersi iyi bir planlama ve buna göre ve bilgi sahibi olmalılar. İşte örnek verdim bilgi kirliliğine. Vatandaşlık satmıyoruz biz. Biz gayrimenkul satıyoruz. Çünkü insanlara öyle güvence verdiler ki sen bu gayrimenkulü aldığında kesin vatandaş olacaksın. Yok ki öyle bir şey. Öyle bir şey söylemeye kimsenin hakkı yok. Çünkü Türkiye'de bunlar kanunlarla belirlenmiş. Gibi gibi her şey iyi bir planlamadan geçiyor. Bu iyi planlama yaptıktan sonra, bu bilgiyi aldıktan sonra vereceğiniz hizmetin kalitesi. Bu çok önemli. Bakın ben ne dedim? Fark yaratmak için bizim mottomuz var. Profesyoneller fark yaratır. Hakikaten hizmet bedeli noktasında, işte verdiğimiz hizmet noktasında, satıştan sonraki hizmetler noktasında ne oldu? Sadık müşteriler yarattık. Bu hizmetin kalitesi, yani dedim ya, bizi kendimize önemli hissettiren hikayesi. E burada da gündeme geldi. Karşındaki insan Türkçe bilmiyor olabilir. Türkiye'deki mevzuatı iyi bilmiyor olabilir. Bunun bilmemesi zayıflığı değil. Öğrenmeyecek anlamında değil. Öğrendikten sonra zaten senden nasıl Türk vatandaşı, sen bana ayıplı mal satmışsın kardeşim dediğinde senin yakana yapışıyorsa o zaman da gelecek senden bunun hesabını soracak. Zaten bu artık kanun ve mevzuatlarla öyle bir hale geldi ki suistimal kapıları da aslına bakarsanız kapandı. Ama yok mu? Halihazırda tek tük maalesef böyle şeyler çıkıyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Hasan Bey.
Ben teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun, var olun.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.